Şu anda aşağıda bir evin çatısından çıkan yangından dolayı maalesef bizim atölyemizde gördüğünüz gibi alev almış durumda. Milyarlık kumaş, milyarlık malzemeler vardı içeride. Aşağı yukarı beş milyonluk malzeme vardı. Maalesef ateşlere teslim oldu. Şu anda Keban Belediyesi itfaiyesi müdahale ediyor ama yetersiz. Ne gaz maskesi var ne bir şey var. Ee, bu şekilde göz göre göre alev almış, yanıyor, tutuşuyor. Ne diyebilirim ki? Yani inşallah diğer komşu dükkanlara, mahalleye yayılmaz. Bir an önce bunu önlemi alınır. Çünkü e, önlem alınacak gibi değil. Gördüğünüz gibi sadece sadece bir tane Keban Belediye'mizin itfaiyesi müdahale etmeye çalışıyor ama maalesef maalesef e, içler acısı bir tablo. Yangın had safhada, emniyet güçleri de burada, itfaiye birimleri de burada ama e, maalesef tablo bu. Üzgünüz. Çünkü dediğim gibi mal canın yongasıdır. Yıllarca, kırk yıldır emek veriyorum bu işlere ama maalesef komşunun komşunun çatısından çıkan yangından dolayı ciddi bir şekilde atölyemiz de maalesef alevlere teslim olmuş durumda. Durum bu. Evet, maalesef atölyemizde şu anda gördüğünüz gibi itfaiye birimleri müdahale ediyor ama yapacak bir şey yok. kırk yıllık birikim, emek maalesef bu şekilde harap, yandı, bitti, kül oldu. İnşallah diğer komşularımızın evlerine, dükkanlarına sıçramaz.
Ya kapı burada açık ha. Buradan kapıya buradan girecek. Buradan giremez. Çatı buraya geliyor ha. Zaten başta oraya gittiler, niye böyle oldu ha? Buraya gelen söylemiş. Buradan geçseler de söyler ha. Çatının içi bura ha. Buradan bir tane oradan gider ha.
Evet, maalesef maalesef.
Bir tane de burası ha. Buradan içeri girseler bir. Ya başta, başta aşağı.